Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Farkındaysanız yatırımcılar dedim. Kumarbazların kanalı değil, gerçek yatırımcıların kanalı olarak yolumuza devam ediyoruz. Yaptığımız fırsat videolarıyla destek olmaya ve süreci değerlendirmeye devam ediyoruz. Halka arzlarla ilgili bilgilendirme videoları yapacağımı ve detaylı bilgiler vereceğimi söylemiştim. Dünkü yaptığımız videonun altına gelen yorumlardan ve kendimin de az çok birazcık üzerinde durmak istediğim hisse senetlerinden yine 3 tane örnek seçtik ve bunlarla ilgili güzel bir analiz yapacağız arkadaşlar. Eğer bu videonun altına başka 3 tane hisse senedi talep ederseniz halka arzlarda, onları da arka arkaya devam edeceğim bu serilere. Çünkü bu dönemde insanların en çok moral ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve de çok ciddi bir bilgi kirliliği var piyasada. Ümitsizlik hakim. O yüzden de bunu gerçek kişilerden, gerçek analizcilerden duymanızı istiyorum. Evet dostlar, videoya başlamadan önce sizlerden talebim kanalımızı takip etmeyi, paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK Borsa Analiz kanallarını takip ederek de günlük bilgilendirmelerden ve uyarılardan yararlanabilirsiniz. Endeks analizleri yapıyorum ama bu aralar birazcık böyle halka arzlara yönelmeye başladım. Çünkü ufak tefek kıpırdanmalar var ve insanlarda da bir ümitlenme var ama tam da olamıyor. Çünkü gruplara girdikleri zaman genelde böyle işte çok karamsar bir hava hakim. Gerçekten bilen bilmeyen herkesin konuştuğu ve artık işin çok kötü noktalara gittiğini görüyorum. Üyelerimde bile böyle bir karamsar olanlar var. Böyle bir hani işte borsa ile ilgili genel dışarıda takip edip de borsa bitti, borsanın artık 1,5 sene bir daha kendine gelmez gibi yorumlarla işte gününü geçirmeye çalışan insanlar var. O yüzden de bundan dolayı çok rahatsızım. Ben de istiyorum ki mümkün olduğunca yetişebilmeyi. Tabii ki 500 tane kağıdın hepsine her gün bakma şansımız yok. Ama böyle ara ara sizlerin taleplerine ve önceliğine göre bunları yapacağız. Bugün Kale Seramik, Hatsn ve Mekag'la başlayacağım. Bunları da analiz edeceğim. Sonra taleplerinizle devam edeceğiz dediğim gibi. Kale Seramik'e gelelim arkadaşlar. Kale Seramik bir süredir benim takip ettiğim aslında ve bültende de sürekli yorumladığımız, canlı yayınlarda yorumladığımız bir hisse senedi ve bir deneme hareketi içerisinde. Evet, şu an henüz istediğim seviyeye gelmedi. Burada işte şurayı kırdık, buradan tavan yapacağız falan gibi bir analiz yapmayacağım. Tamamen durum değerlendireceğim arkadaşlar. İşin gerçeğini konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle bu tahta 75-55 üzerine kapatmış olması teknik olarak güzel. Lakin bu tahtanın belirli oluşumlara geçebilmesi için ve düşeni kırabilmesi, düşeni kırdıktan sonra da güzel bir rally başlatabilmesi için kesinlikle burada dip oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tobola diyebilirsin, üçlü dip de diyebilirsin, fark etmez. Burada teknik olarak güzel bir oluşum var. Artık buradan ufak ufak çanağa dönmemiz lazım. Kale Seramik dediğim gibi önemli bir firma. Öyle masa sandalye şirketlerinden değil.
Önemli bir firma. Bu tahtanın da 80.40'ları kırarak 89 liralara doğru hareket etmesini bekliyorum. Yani Kale Seramik yatırımcısı teknik olarak şunu bilmesi lazım. Eğer bu tahta burada bir trend başlatacaksa, bir güç başlatacak, bir güç gösterecekse kesinlikle ama kesinlikle 80.40'ı kırmalı. Bunun altında kaldığı müddetçe yatayda baskılama devam edebilir. Üçgen formasyon daraldı zaten. Dediğim gibi teknik olarak artık sıkıştı iyice, bir yerde karar vermek zorunda kalacak. Tek temel olarak durumunu biraz tabii ki değerlendirelim. 109 milyon lotu olan, öyle aşırı sığ bir tahta değil ama kaliteli bir firma. Öz sermayesi 5 milyar, sermayesi 500 milyon, öyle düşük sermayeli bir şirket de değil. Sermayesi 500 milyon, öz sermayesi 5 milyar. Piyasa değeri 39,5 milyar TL. Şu an itibariyle PDD'miz 8, yani defter değerinin 8 katı fiyatlanıyor ve FK'mız 23, yani 1 liralık karı 23 liralık bir ödeme talep ediyoruz. Üçüncü çeyrek bilançoda 809 milyon TL kar açıkladı. Yani geçen senenin iki katı kar açıklamış durumda. Tabii ki bu bilançolar pozitif ayrışacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet, cari oranlarımız çok ucuz durmuyor belki ama Kale Seramik bu karlılığı eğer böyle iki kat iki kat Astor gibi devam ettirmeye kalkarsa Kale Seramik buralarda kalmaz arkadaşlar. Ama tabii ki yine teknik olarak ne dedik? 80.40 kırılmadıkça çok ümitlenmeyeceğim. Ben açıkça söyleyeyim, bir yatırımcı olarak en başta ümitlenmeyeceğim. Ama kırdığı takdirde, düşenin üzerine attığı takdirde 89 liralar işten bile değil. Bu da arkadaşlar %15 civarında kar yapar. Bence kısa vade açısından harika. Uzun vadeciler de var. Tabii ki bunun kademeli bir şekilde 140 lira, yani %100'e gitmesini yine bekleriz. Geldim Hatsn arkadaşlar. Hatsn kısa vadede güzel bir trend yaptı ve birçok insan tabii ki bu tarz tahtaları tepelerde alıyor. Maalesef küçük yatırımcı. Çünkü yukarı yöne giderken, daha doğrusu bizim gibi dipte analiz etmiyorlar. Mesela ben Kale Seramik'e gidip de burada daha dipte, daha kırılımın öncesinde sizlere paylaşmayıp da işte buradan %30 gitmiş ya da neredeyse çanak hedefini tamamladığı yerde vermeye kalkarsam burada tabii ki çok ciddi zarar edersiniz. Biz her zaman dip formasyonları kovalayarak yatırımcı mantığıyla, şimdi bazı arkadaşlar var dünden bugüne, bugünden yarına bir şeylerin hemen olmasını istiyorlar. Yani böyle hemen kurtaralım. Bugün bir tanesi gelmiş, hocam Vakko gitmedi. Ya arkadaş, eksi 2 açtı. Bütün endeks zaten çok ciddi negatif açtı. Vakko zaten verdiğim noktadan yukarı gitti biliyorsunuz. Dünden önce paylaştım ben Vakko'yu ve onun üzerine %6 gitti Vakko. Akşama doğru %3'lere çekildi. Ondan sonra bugün itibariyle eksi 2 açtı. Yani neredeyse aynı yere geldi. Sonra o eksi 2 bakın şu an itibariyle artı 0.36 ile kapattı. Yani 105 lira hedef verdim bir kağıt. İlla buradan böyle %10-15 hemen tavan tavan. Arkadaşlar gidin kumar oynayın.
Yani böyle mantıkla yatırım yapan arkadaşlar gerçekten gitsinler kumar oynasınlar. Çünkü eğer bu kadar sabır yoksa git iddiaya bari banko maçları onlarla uğraş kardeşim. Burası yatırım mecrası ya, buranın kalitesini de bozdunuz ya. Gerçekten bu kişiler beni takip ediyorsa takipten de çıksınlar. Beni takip etmeyin arkadaşlar. Ben sizin gibi bir kitleye burada destek vermek istemiyorum. Açık ve net söylüyorum. Ben yatırımcıları, gerçek yatırımcı dostlarına bu analizleri paylaşmak istiyorum. Hatsn'la ilgili analizimde de mesela şu an itibariyle dirençten döndü. Çünkü Bollinger Bandı'nı kıramadı ve şu an bir düzeltme yaptı. Dün gap'i kapatıp tepki alsa da bugün yine ekside kaldı. Arkadaşlar bir müddet burada onaylama süreci içerisinde kalabilir Hatsn. Yani bu Hatsn'la ilgili şunu söylemek istiyorum özellikle. Tahtanın kesinlikle sığ bir tahta olduğunu söyleyebilirim. 44 milyon lotu var. %10-20'si civarında halka arzımız, 1.2 milyar öz sermayeli, 200 milyon sermayeli, 14 milyar piyasa değeri olan bir şirket. PDD'si şu an 11, FK'sı 59. Karlılık 184 milyon 3. çeyrek bilanço. Arkadaşlar bilançosu istediğim düzeyde gelmediği için tabii ki birazcık oranlarımız pahalı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ama bu şirketin en büyük avantajı nedir? Sığ bir tahta olması. Yukarı yönlü toparladıktan sonra rahat hareket ettirebiliyorlar. Ama şunu söyleyeyim, dediğim gibi şu an tam destek bölgesinde kapattık. 66-90 ara desteği, burada yatayda bir destek trendindeyiz. Buranın eğer altına verirse, altına doğru sarkarsa ki sarkabilir çünkü çok güçlü bir destek değil. 62 liralara kadar çekebilirler. İsterlerse burada bakın bir filama formasyonunu biraz burada şu şekilde onaylamaya getirir. Bir daha tepki alır. Şu şekilde bir filama yaptırır ki şuradan da aslında gelen bir trend var. Bu trendde filama yaptırır, ardından bunu kırdırıp götürebilirler. Bu tahtanın stop bölgesi benim için 60 lira 15 kuruştur. Bunun altında da stoplarım ben. Çok da zorlamak istemem. Kendi adıma söyleyeyim. Evet, son olarak geliyorum Mekag'a. Meka Beton'da durum nedir? Durum analizi nedir arkadaşlar? Şimdi öncelikle biliyorsunuz bizim dediğim gibi üyelik sistemimiz var ve üyelik sistemimizde her gün böyle yüzlerce soruya teker teker her hisse senedine cevap veriyorum. Onun haricinde en üstte de benim notlarım var. Verdiğim hisse senetleriyle ilgili notlar var. Üyelerimizle böyle birebir de çalışıyoruz. Mesela bugün birisi dedi ki mekag ne olur? Hocam bakın daha 8 saat önce arkadaşlar, yani daha endeks açıldığında bana Mekag'la ilgili soru gelmiş ve ben Mekag'la ilgili bakın ne demişim? 68.55'e kadar devam edebilir. Yani yukarı yönlü trendlerde 68.55 direncine kadar devam eder. Oraya dikkat edelim. Dünkü canlı yayında da bunu söylemiştim. İşte bizim verdiğimiz hedefler, bizim verdiğimiz bülten çalışmaları böyle bir şey. İşte BMS Çelik'le ilgili de bir kısa not paylaşmışız, sormuşlar. Bakın onunla ilgili de bir hedef bölgesi, bir destek seviyesi vermişiz. Burada çalışmalarımızı böyle güzel bir şekilde yönetiyoruz. Ama bunun karşılığının da gelmesi, yani birebir gerçekleşiyor olması tabii ki çok değerli. Gördüğünüz gibi gün içerisinde bahsettiğim direnç bölgesine gittikten sonra Mekabeton oradan sağlam bir tepki aldı maalesef ve kapanışını 64 bölgelerinde yaptı. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar, aynı Hatsn gibi bu şirkette de ufak tefek tabii ki işte yataylamalar, ondan sonra bir miktar kar satışları, biraz işte KY'yi dökmeler gibi serüvenler meydana gelebilir. Ama bu tahtanın da bir güzelliği var. O da 16, hatta hadi 17 diye yuvarlayalım. 17 milyonluk bir lotu var. Piyasada çok sığ bir tahta. 127 halka arz, 62 milyoncuk çok düşük sermayeli bir şirket. 223 milyon öz sermayeli, 4 milyar piyasada değeri var şu an. PDD oranı 18, yani 18 kat değer görüyor. 54'te FK. Bu oranlar tabii ki ucuz değil dostlar, onu söyleyeyim. Ve bilançosu da iyi gelmedi. Geçen sene 71 milyon 3 çeyrek, bu sene 55 milyon bu çeyrekte bilançosu var. Şimdi bilançosu iyi değil, tamam eyvallah, ama bilançosu iyi değil diye de bu tahtalar yerle yeksan olacak mı? Hayır, ama dikkat edeceğiz. Öncelikle bakın Hatsn'la ilgili de ufak tefek düzeltmelerden bahsettim. Mekag'da eğer 68.55'i kıramadık, yarın da belki bir miktar deneyebilir. Burayı kıramazsak arkadaşlar bu sefer burada yeşil mumun yanına bir kırmızı mum gerçekleşebilir. Bu da dipten, yani tepede oluşturacak dip formasyonundan burada bir düzeltmeyle 54 bölgelerine hem ortalamaya değmeye hem de aynı zamanda gap bölgesini kapatmaya doğru çekilebilir. Burada da büyükten belki bir filama formasyonu oluşturmak isteyecekler. Sonra bir kırılımla Mekag'da yoluna devam edebilir. Dediğim gibi arkadaşlar bu iki hisse senedinin özelliği sığ tahta olmaları, Kale Seramik'in ise baba bir şirket olması. Yani gerçekten sermayeli bir şirket, belirli bir lota sahip. Az bir lotu yok çünkü. Ama biliyorsunuz Kale Seramik az da hareket ettirilmedi. Çok da hareket ettiğimi de sağlam gidiyor. Astor'da düşük müydü? Hayır, 200 milyon lotu olan bir kağıt yani Astor dediğin. 3x hedef vermiştik zamanında. Astor'u şuralarda biliyorsunuz. Hala çizgilerimiz durur. Aynen burada bakın. Astor'da aynı Kale Seramik gibi sıkıştığı dönemler vardı. Ardından kırılımlarla hedef vermiştim 100 liralara doğru. Verdiğimizde 38-40 liraydı arkadaşlar. Güncellemelerle 120-160'lara kadar gitti. Ben oraya hadi saymıyorum ama 120'ye kadar gelen nokta. Yani 3x burada para kazandırdık eşe dosta 2-3 aylık süre zarfında. Bunun lotu az mı? Hayır. Bu önemli olan nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Karlı bir şirket mi? Olay bu. Karlılık varsa bunu bir önceki videodaki yani isteyenler izleyebilir. Son yaptığım videoda da %200 potansiyelli kağıt diye de paylaştım. Bunlar eğer bilançolar ki bakın özellikle Ataköy Patatesi de orada bilançosunu detaylı analiz ettim. Esas faaliyetleri büyümüş şirketler. Esas faaliyetleri büyüdüyse bu şirketler ileride bugün olmasa bile yarın pozitif ayrışacaktır. Ben yakında hatta çok güzel video serileri devam ediyor zaten. Muhtemelen yarın da bir video yapacağım. Şu an yaptığım videoların Özellikle direkt size doğrudan kısa, bakın 10 dakikalık videolarla doğrudan sizlere bilgi aktarımı sağlamaya çalışıyorum. Ve sadece böyle hisse senetleri de kalmayacak. Yakında borsanın genel durumunu, ondan sonra borsa mı faiz mi, bunlarla ilgili bütün analizleri içeren güzel video serileri devam edecek. O yüzden arkadaşlar talebim tekrardan kanalımızı takip edin. Gerçek bir ekonomi, gerçek bir borsa kanalı. Dediğim gibi burada öyle boş muhabbetlerden ziyade direkt doğru noktada ateşlerimizi, atışlarımızı yapıyoruz. Eğer üye olmak istiyorsanız katıl butonundan üye olabilirsiniz. Onun haricinde bildirimlerinizi açın, videoyu beğenin ve yorumlarda dediğim gibi taleplerde bulunmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun, başarılarımız daim olsun arkadaşlar.